Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Siena aracımızı tanıtacağız. Nelerden bahsedeceğiz? İsterseniz öncelikle onu söyleyelim. Aracımızın dış yapısından, motor seçeneklerinden, içinden, motorundan, gidişatından, piyasasından, her şeyinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Öncelikle isterseniz size Siena'nın ve kardeşi Palio'nun biraz tarihçesinden bahsedeyim. Fiat 90'lı yılların başlarında, daha doğrusu 80'ler sonlarında Tipo ve Tempra'yı üreterek aslında çok büyük bir başarı elde etmişti. Ancak 90'ların sonlarına geldiğinde bu araçlar artık eskimeye başlamıştı. Bu sebepten dolayı da Fiat'ın yeni bir araç üretmesi gerekiyordu. Ve bu araştırmaların sonucunda Palio ve Siena doğdu. Siena ilk olarak 97 yıllarında aslında çizimi bitmişti. 98 yılında üretilmeye başlandı. Aynı zamanda Palio ile birlikte aynı kasa üzerinden, aynı teknoloji üzerinden üretildi. Aralarındaki tek fark Siena'nın sedan, Palio'nun ise hatchback ve station kasalarının olmasıydı. 98 yılında üretilmeye başlandıktan sonra 2001'in sonlarına kadar üretilen Siena aslında istenilen başarıya ulaşamadı. Siena ülkemizle birlikte Brezilya'da ve İtalya'da da aynı sürelerde üretilmeye başlanmıştı. Fakat ülkemizde üretim tarihi, daha doğrusu ömrü çok kısa oldu. Neden diye bahsedecek olursak isterseniz gelin aracın detaylarına buna tekrar bakalım. Dışında aslında aracın çok da bir bahsedebileceğimiz bir özelliği yok. Fakat Fiat'ın karakteristik özelliklerinin birinden daha bahsetmek istiyorum burada size. 90'lı yıllarda ürettiği araçların hepsine yaptığı bir hata Siena'da da mevcuttu. Şu şekilde göstereyim size. Arka bagaj kapağı kısmının şoför tarafından geri geri giderken görülmemesi problemi Siena'da da aynı şekilde devam ediyordu. Geri vitese takıp arkanıza döndüğünüzde aracın arkasını hiçbir şekilde göremiyordunuz. Bu sebepten dolayı da bilirsiniz ki Tempra'larda da Siena'larda da bu şekilde kuyruklar kullanılır. Buna spoiler de deniyor. Fakat ne kadar çare oluyordu tabii o sizin tercihiniz.
Biraz da motordan bahsedecek olursak Siena'nın 3 farklı motor tipi vardı. 1.2, 1.4 ve 1.6 motorlar. Bizim aracımız 1.4. 1.4'e biraz daha fazla değineceğiz ama 1.2 ve 1.6'dan da genel olarak bahsetmiş olacağız. Öncelikle 1.2'den başlayalım. 1.2'ler 16 valf 78 beygir güç üretebilen bir motordu. Enjeksiyonluydu. Yakıt ekonomisi sağlıyordu ve 1.2 olmasına rağmen gidişi 1.4'ten daha iyiydi. 1.4'e bakacak olursak 1.4'ler 75 beygir güç üretebiliyordu. Ekonomi olarak gayet yakıt performansı güzeldi. Gene tek nokta enjeksiyonlu bir motordu. 1.6'dan bahsedecek olursak da 1.6 16 valf daha teknolojik bir motordu. Çok nokta enjeksiyonluydu. Daha teknolojik olmasının getirdiği bazı problemler de vardı. Şu anda günümüzde Siena'lar hala kullanıldığı için en çok şikayetler benim araştırdığım kadarıyla 1.6'lardan geliyor ve şikayet olarak da neden bahsedecek olabiliriz onu da söyleyeyim size. Elektriksel problemlerden çok bahsediliyor ve diğer araçların, daha doğrusu diğer markaların da çoğunda olduğu gibi rolanti dalgalanması Siena'larda da oldukça görülen bir problem. 1.4 motordan biraz daha detaylı bahsetmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz Siena Türkiye'de ticaride de kullanılmış bir araç. Fazla uzun ömürlü olmadı ticaride. Neden derseniz problem aracın genel olarak dayanıklı olmasındaydı. Siena ticari için çok dayanıklı bir araç değildi. Fakat motor olarak baktığımız zaman şu anda bizim aracımız 1.4. Yakıt olarak performansı gayet güzel. 1.4 bir araç için gayet uygun bir yakıta sahip. Fakat çekiş olarak çok da sağlıklı bir çekişi yok. Yani hani 1.4'ten ne beklersin diyebilirsiniz ancak 1.4 olup da daha hızlı giden, daha yüksek performansa sahip araçlar var tabii ki. Ama burada da 1.4 motor için Siena'da 10 üzerinden 6-7 verebiliriz. İsterseniz biraz da Siena'nın iç hacminden ve iç konforundan da bahsedelim. Benim boyum 1.82. Şu şekilde oturuyorum. Kendimi ayarladığım zaman direksiyon yükseklik ayarımız burada mevcut. İsterseniz aşağı ve yukarı yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Fiat'ın zaten çoğu aracında sunduğu bir özellik. Hatta Doğanlar'da da en son üretilenlerde bu direksiyon yükseklik ayarı vardı biliyorsunuz. Siena'da ve Palio'da da aynı şekilde direksiyon yükseklik ayarımız mevcut. Şu şekilde baktığınızda sorun olarak teşkil edebilecek tek şey kafa mesafesinin tavana biraz fazla yakın olması ancak bana sorarsanız sürücüyü çok rahatsız eden bir durum değil. Onun dışında bu şekilde oturduğumuzda bir uzun yola gideceğimizi varsayarsak gayet her şey elimizin altında ve ön görüş açımız gayet net. Bu açıdan araç oldukça konforlu diyebilirim. Şu şekilde baktığınızda direksiyon gayet görüntü olarak da çok şık. Konfor olarak da böyle tuttuğunuzda gayet burada bu şekilde yerlerini falan yapmışlar. Gayet rahat bir direksiyonu olduğunu söyleyebilirim. Şu şekilde göstergeleri de inceleyecek olursak bana sorarsanız gayet standart bir tip. Bu şekilde burada yakıt göstergesi, hararet göstergesi, hız, diğerinde devir saati var. Buradaki boşluklarda da ikaz lambaları, işte farı yaktığınız lambası, yağ ışığı vesairesi orada gayet standart bir görüntü.
Sadece 1.2'lerde bildiğim kadarıyla bu devir göstergesi yok. O bazı modellerde bildiğim kadarıyla hararet göstergesi de yok ama bundan çok emin değilim. Göstergelerimiz bu şekilde. Şöyle orta konsolda inceleyecek olursak teybin yeri gayet bence güzel dizayn edilmiş. Bu şekilde burada son dönem Doğan SLX'leri andıran bir kontrol paneli mevcut. Burada arka cam rezistansımız var. Olan modellerde bildiğim kadarıyla burada geri, ön sis lambası ve arka sis lambası oluyor. Bize sadece arka sis lambası var. Diğer düğme ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama mutlaka dolu olduğu bir paketi vardır. Bizim aracımız dolu bir paket değil. Burada ızgaralar yerleştirilmiş. Ortada ızgaraların açma kapama düğmesi var. Şu şekilde havalandırma panelimiz var. Aracımız klimasız model. Klimalı modellerde benim bildiğim kadarıyla burada bir yerde bir düğme oluyor. O düğme üzerinden klimaya geçiliyor. Burada bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bazı modellerde bu şekilde buraya bir kapak yapılmış ama aracımız airbag'li model değil. Bu arada burada da direksiyonda da airbag olan modeller var. Ancak aracın 1.4 olmasına rağmen bu kapak burada orijinal. Yani fabrikadan bu şekilde çıkıyor. Sanıyorum ki herhalde üretimde bir fazlalık oldu. Yani airbag'li modeller üretilirken satılmadı galiba. Onun satılmamasından dolayı da buraya bu şekilde bir kapak yapıp airbag olmayan modellere de taktılar diye tahmin ediyorum. Onun dışında şu şekilde torpidomuzun önünde iki tane bardaklığımız mevcut. Baktığınızda orta halli bir torpido karşılıyor bizi. Şu şekilde kapatalım. Onun dışında burada bir bölmemiz var. Burada bir bozuk para koyma yeri var. Fiat'ın bu dönemde ürettiği araçların çoğunda bu bozuk para koyma bölümü mevcut. Şu şekilde vites gayet ele yakın. Yani konumlandırılma olarak gayet güzel. Bu şekilde mandallı olarak da geriye takılabilen bir yapıya sahip. Aracımızın içi de bu şekilde. Ön koltuğu kendime göre ayarladığımda arka koltuğa geçtiğimde gördüğünüz gibi bacaklarım ön koltuğa değiyor ve kafa mesafesi öne göre birazcık daha alçak burada. Önde de bahsettiğim gibi tavan biraz oturduğunuzda basıkmış gibi geliyor. Ancak bu arkada biraz daha fazla hissediliyor. Şu anda dik oturduğum bir durumda saçlarım tavana değiyor, yani o şekilde söyleyeyim. Sedan bir araç için aslında bana sorarsanız birazcık küçük ama rahatsız eder mi? Çok da edeceğini zannetmiyorum. Yeterli denebilir. Aracımızın bagajı burada bir kol yardımıyla açılıyor. Kolu bu şekilde yukarı çekerek bagajımızı açabiliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi sedan bir araç için gayet ideal bir bagaj yapısına sahip. Biz bu halıyı da çıkardık burada stepne bölümünde görebilmemiz için. Ancak LPG'den dolayı şu anda bagaj çok da büyük denemez. Bence Siena'da semi-tüp tercih edilmeli. Bu da tabii benim yorumum. Bagajımız da bu şekilde.
Aracın size birazcık daha detaylarından bahsetmek istiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi araç sürüş olarak gayet konforlu bir araç. Şehir içinde olsun, uzun yolda olsun bence kesinlikle şoför rahatsız edecek bir araç değil. Ön görüş açısı gayet net, aynalar gayet güzel bir açıya sahip. Direksiyonumuz gayet yumuşak ve araç direksiyon tepkimesi olarak gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel tepkiler veriyor. Vites geçişleri gayet güzel. Gaz, fren, debriyaj hissiyatları gayet güzel. Bu arada fren de o yıllarda üretilmiş bir araç için kötü denemez. Yani fena değil demiş olalım. Genel anlamda Siena'yı şöyle bir toparlayacak olursak, videonun başında da bahsettiğimiz gibi kısa bir dönem üretimde kalan bir araç. Zannediyorum ki Fiat bu araçtan istediği başarıyı yakalayamadı. Yakalayamamasının da sebebi neydi diye soracak olursanız beklentileri tam olarak karşılayan bir araç değildi. Zaten biliyorsunuz bundan sonra üretimden kalktıktan sonra yerini Albea'ya bıraktı. Palio isim değiştirmeden devam etmiş olsa da Siena'nın ismi Türkiye'de değişti ve Albea oldu. Bu arada Brezilya'da hala Siena olarak üretilen farklı kasalarda mevcut. Yani devamı var şu anda Brezilya'da. Türkiye'de devamı yok. Bunun devamı olarak Albea üretildi. Bunu da söylemiş olalım. Bir Siena almak istediğinizde ortalama 27-28 bin liradan başlayıp 40-45 bin liralara kadar Siena alabiliyorsunuz. En çok para eden modeller hangileri diye soracak olursanız benim araştırdığım kadarıyla 1.6 16 valfler daha çok para ediyor. Niye diye sorarsanız onlarda daha fazla donanım özellikleri var. Yani tek airbag var, çift airbag var, klima var. O modeller o yüzden birazcık daha fazla para ediyor ve tutulan model olarak benim araştırmalarım sonucunda aracın 1.6'ların en çok tutulduğunu gördüm ben. Ondan sonra fiyatları aşağı doğru geldiğimizde 1.4'ler başlıyor. 1.4'lerde ortalama 40 bin liralara kadar gidiyor ama ortalaması 35 bin liralarda deyip. Şu anda zaten kullandığımız araç 1.4. Biraz önce de bahsetmiştim. 1.4'ler şehir içinde gayet ideal araç ama bana sorarsanız uzun yolda birkaç kişi ve birazcık da bagaj olduğu zaman üzebilir diye düşünüyorum. Yani çekişi çok kuvvetli bir araç değil 1.4. 1.2 hiç kullanmadım. Ancak gördüğüm kadarıyla piyasası en zayıf olan model 1.2'ler. Gerek donanımsal olarak gerek de motor yapısı olarak bizim milletimiz zaten biliyorsunuz küçük motor gitmez mantığından dolayı zannediyorum 1.2'leri tutmuyor. Bu piyasada bu paralara Siena alınır mı diye bana soracak olursanız şöyle bir fiyat değerlendirmesi yaptığımızda bu rakamlara alınabilecek diğer araçlarla kıyaslandığında şehirde binmek açısından bence Siena tercih edilebilir bir araç. Çünkü baktığınızda bu aracın rakiplerinden bir tanesi, yani daha doğrusu en yakın rakiplerinden bir tanesi Renault 19 Avrupa diye geçen modeller. O modellerden daha iyi bir yönü var mı diye soracak olursanız bana göre hemen hemen denk. Ancak şehir içinde Bu aracın Renault 19'dan daha konforlu olduğunu düşünüyorum ben. Renault 9 tanıtımı da gelecek bu arada yakında. Ondan da bahsedeceğiz. Ancak bahsettiğim gibi bu araçlar bir süre ticarette de kullanıldı fakat ticarette de çok uzun ömrü olmadı. Taksi için dayanıklı bir araç değildi. Genel anlamda da ön takım olarak ve genel karoser yapısı olarak çok dayanıklı bir araç değildi. O yüzden çok fazla piyasası yüksek bir araç olmadı hiçbir zaman Siena. Ama her aracın iyisi kötüsü vardır tabii ki. Ona göre de zaten başlayıp bittiği bir fiyat aralığı var. Sizi üzmeden binebileceğinizi düşündüğüm bir araç. Genel olarak toparlayacak olursak şehir içinde binmek için ideal. Yakıt gayet ekonomik. 3-4 kişilik bir aile için mantıklı bir araç. Ama genel anlamda çok dayanıklı ve çok kaliteli bir yapıya sahip değil. Tercih edilir mi diye soracak olursanız bana göre fiyatına göre gayet tercih edilebilir bir araç. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.